Uygulama Akademisi YouTube kanalından herkese selam. Uzun zamandır tanıtmak istediğim bir uygulamayla karşınızdayım. Uygulamamızın adı Driver Booster. IObit şirketinin geliştirmiş olduğu bir uygulama. Uygulamadan kısaca bahsedecek olursam, bilgisayarınızdaki sürücüleri ve oyun bileşenlerini kurmak ve güncellemek için geliştirilmiş bir uygulama. E, şunu da söylemekte fayda var. Çok güvenilir bir uygulama. Microsoft'un güvenlik sertifikasına uygun olan sürücüleri çektiği için endişe etmenize gerek yok. Defender uyarı verebilir. Ona çok fazla aldırmayın. Şimdi videomuza geçelim.
G, G, Google altı bölü on.
Chrome'a giriyorum.
Yeni sekme araç çubuğu. Adres ve ara.
Buraya
D, D araması bir bölü B, R, I. Yerine ver Booster indir seçildi.
Driver Booster indir yazdık.
Google nokta com bölü search Q eşittir driver. Dolaşım ana tıklanabilir Driver Booster on iki free başlık seviye üç ziyaret edilmiş link.
Evet, sitemiz bu.
Ziyaret edilmiş link Obit. O, I, O, B, I, T.
IObit şirketinin geliştirmiş olduğu bir uygulama.
Driver Booster tıklanabilir Driver Booster on iki free başlık seviye bir. Liste üç free download link.
Free download. Buna basarsanız dosya inmeye başlayacak. Ama bende inmiş olduğu için burayı kapatıyorum.
Başlat geçiş düğmesi basılı değil. Masaüstü.
Şimdi şunu da söyleyeyim. Uygulamamız erişilebilir değil. O yüzden bir eklentiye ihtiyacımız var. Eklentimizin adı Nao, yani N V D A Advanced O C R. N V D A geliştirilmiş O C R diye geçiyor. Onu da açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Şimdi uygulamamızı kuralım.
F. Fikret Uzun bir bölü on altı. Fikret Uzun dosya gezgini. Öğe görünümü liste. İ. İndirilenler sütun altı altı. Öğe görünümü liste. Bugün grup. Bugün. Driver Booster Setup eksi bir bölü beş.
Driver Booster Setup Exe. Dosyamız bu. Buna tıklayalım.
Kurulum. Driver Booster seçim kutusu Türkçe kapalı.
Driver Booster Installer. Burada sadece diller var.
Svenska. Espao. Svenska. Türkçe.
Türkçeyi seçtikten sonra direkt Enter'a basın.
Driver Booster installer.
İşte bundan sonrası erişilemiyor. Tab'lara basıyorum. Hiçbir şey yok. Ok tuşlarında da yine aynı şekilde hiçbir şey yok. Şimdi eklentimize geçelim. Insert Control Shift W yapıyorum. Yani Windows'un kısa yolu pencere O C R'ı alsın diye.
Tanıyor Driver Booster installer. Sonuç belge.
Evet, O C R yaptı. Yukarı aşağı oklarla geziyorum.
He inform you that optional of my interest will be displayed interrupting the installation process.
Bakın bunları geçiyorum.
G K G accept means optional of decline.
Decline, Accept.
Accept.
Accept kabul et demek.
Decline.
Decline yaptım. Çünkü burada ek uygulamalar yüklememi istedi ve ben bunu kabul etmeyeceğim. Boşluk tuşuyla etkinleştirdim. Eklentimizi tekrar açalım.
Hata iletişim kutusu tanıma başarısız. Tamam düğmesi.
Tanıma başarısız dedi.
Kurulum.
Tamam. Alt tab yapalım.
Driver Booster, Driver Booster installer.
Şimdi yapalım.
Tanıyor Driver Booster installer. Sonuç belge.
Evet.
İ Driver Booster kurulum ilerlemesi. Save and True Date. Ali Driver Server Enjoy of dört bin altı yüz doksan altı kuruluyor. dört bin altı yüz doksan altı kuruluyor.
Kuruluyor derse bunu escape yapıp bekleyin.
Driver Booster.
Biraz bekledikten sonra bir daha kontrol ediyoruz.
Tanıyor Driver Booster. IObit haber bültenine abone olun ve bedelsiz hediye alın. Windows Peak, Ebook, Windows İnce dokuz virgül doksan.
Burada sizden e-posta adresini girmenizi isteyecek.
Olmazsa olmaz kılavuz. Sadece paylaşımda paylaşacağız. Lütfen hepsi adresinizi buraya girin. Aboneliğinizi tamamlamak için ona Y P C S abone ol. Hayır, teşekkürler.
Hayır, teşekkürler diyeceğim.
Driver, Driver Booster installer. Tanıyor Driver Booster installer. Sonuç belge kurulum tamamlandı. Driver Booster on iki nokta otuz bir başarıyla kuruldu. on üç Ingiltere.
Şimdi bunu görev yöneticisinden
Görev yöneticisi. İşlemler ve kılavuzu. Uygulamalar grup. İşlem. Task exe. Arka plan işlemleri grup. İşlem. S Y N T P. Uygulama. İşlem. Setup exe. otuz.
kapatalım.
Thanks for installing Driver Booster. The most effective Driver Booster.
Uygulamayı kurduğumuz zaman böyle bir site karşımıza geliyor. Bunu da kapatalım.
Başlat geçiş düğmesi basılı değil.
Ve şimdi
Masaüstü liste. D. Driver Booster on iki iki bölü on yedi.
uygulamamızı açalım.
Driver Booster. Driver Booster satır bir sütun bir bir bölü bir.
Uygulamamızın hem ücretli sürümü var hem de ücretsiz sürümü var. Ama ücretsiz sürümde çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. Sadece temel sürücüleri kuruyorsunuz. Uygulamayı satın aldıysanız lisans kodunuzu nasıl gireceğinizi göstereyim.
Driver Booster. Tanıyor Driver Booster. Sonuç belge. Ekran incelemesi. Sürücülerin durumunu alt. Boş. Şimdi etkinleştir. Alt. Şimdi etkinleştir.
Bakın şimdi etkinleştir dedi. Lisansı etkinleştirmek için şunu yapın. N V D A kullananlar için söylüyorum. İnceleme imlecini ekran olarak güncelleyin. Bunu yapmak için Insert artı numaratördeki yedi tuşuna basalım.
Ekran incelemesi. Boş.
Masaüstü için böyle. Insert artı numaratördeki bire bastığımız zaman ise nesne imlecine geçmiş oluyoruz.
Nesne incelemesi. Driver Booster.
Peki ben dizüstü kullanıyorum diyenler ne yapacak? Insert ya da Caps Lock tuşu artı Page Up yani sayfa yukarı tuşuna basın.
Ekran incelemesi. Boş.
Kapatmak için ise Caps Lock artı sayfa aşağı tuşuna basın.
Nesne incelemesi. Driver Booster.
Peki ekran inceleme imlecinde nasıl dolaşabilirsiniz? Bunu da göstereyim.
Ekran incelemesi. Boş.
Masa üstünde yedi tuşu geriye gitmenizi sağlıyor.
Sürücülerin durumunu kontrol etmek için tarayın. Boş. Şimdi etkinleştir.
dokuz tuşu ise ileriye gitmenizi sağlıyor.
Nesne incelemesi. Ekran incelemesi. Boş.
Diz üstünde ise Caps Lock artı yukarı ok tuşu
Sürücülerin durumunu kontrol etmek için tarayın.
yukarıya gitmenizi sağlarken aşağı tuşu ileriye gitmenizi sağlıyor.
Boş. Şimdi etkinleştir.
Şimdi etkinleştire geldim. Insert ya da Caps Lock tuşu artı Enter tuşuna bastım.
Etkinleştir. Driver Booster. Adsız. Google Chrome. Up to altmış altı yüz altı Driver Booster. Bu sayfa çevresinde uyarı bu ile.
Ama ben satın almayacağım için burayı kapatıyorum.
Driver Booster. Tanıyor Driver Booster. Tara.
Buradan tara diyelim.
Form Guide Interface. Tanıyor yaşasın. Driver Booster bedelsiz tüm güncellenebilir sürücüleri sizin için gün. Sürücüleri her zaman güncel tutmak için.
Bedelsiz güncelleme dediği şey ücretsiz kullanıcılar için.
Çok tara. Daha çok yaygın. Sürücüleri otomatik daha iyi ve kurulmuş programlarını yükselt. Etkinleştir. Tara. Etkin yükselt.
Yükselt, etkinleştir.
Etkinleştir.
Buradan etkinleştir yaparsanız
Form seri kopu. Tanıyor form seri kopu. Sonuç belge. Etkinleştir. Sistem boş. Otomatikman tarayın. İndirin ve kurun. Pro baskıyı indirmeyi ivmelendir. Lisans gir.
lisansı gir dediği yere boşluk yapın.
Yazı alanı boş. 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 Boş.
Bakın buraya bir metin alanı çıktı. Mesela ben buraya
F, I, K, R, T, bir, iki, üç, dört.
uyduruk bir şey girdim. Ekran imlecine geçiyorum.
Ekran incelemesi. Lisans kodu. Örnek. Aldığınız e-postadan lisans kodu. Örnek. A.
yedi ve dokuz tuşlarıyla etkinleştir buluyorum.
Etkinleştir.
Insert ya da Caps Lock tuşu artı Enter yaptığımız zaman etkinleştir tuşunun üzerindeyken.
Etkinleştir. F bir K T bin iki yüz otuz dört seçildi.
Neden olmadı onu da söyleyeyim. Çünkü bu geçerli bir lisans değil.
F bir K T, F bir K T bin iki yüz otuz dört.
Hatta kontrol edelim.
Tanıyor form lisans gir. Lütfen lisans düğmesine tıklayın. Lütfen lisans kodu düğmesi aldığı lisans kodu. F K T bin iki yüz otuz dört. Geçersiz lisans kodu. Lütfen geçerli bir lisans kodu girin.
Bakın geçersiz lisans kodu. Lütfen geçerli bir kod girin diyor. Şimdi ben buraya geçerli bir lisans girip tekrardan geleceğim.
Driver Booster Driver Booster lisans başarıyla etkinleştirildi. Tamam.
Evet, lisans başarıyla etkinleştirildi uyarısını aldıktan sonra Enter yapalım.
Form bilinmeyen form form seri kopu.
Ve bu sayfayı Alt F dört ile kapatalım.
Bilinmeyen geçersiz. Bilinmeyen. Tanıyor Driver Booster. Güncelle. Hızlandır. Araçlar. Hareket Merkezi Driver Booster on iki nokta üç. iki oyun sürücüsü yüklenmedi.
İki oyun sürücüsü yüklenmedi diyor.
L güncelle toplam iki seçilen sıfır.
Bunun üzerindeyken boşluk yaparsanız tümünü seçmiş oluyorsunuz.
Bilinmeyen.
Hatta kontrol edelim.
Tanıyor Driver Booster hızlan araçlar hareket Driver Booster iki oyun sürücüsü yüklenmedi. Yumuşak G güncelleyi toplam iki seçilen iki.
Toplam iki, seçilen iki. Duymak istediğimiz şey bu.
Oyun destekleri. Microsoft oyun destekleri.
Aşağıya iniyoruz.
Microsoft güncel piller, Microsoft piller, Microsoft Biometrik, Snap, Bluetooth, kurulmuş, kullanımı, kurulmuş, kullanımı, kurulmuş, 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 şimdi güncelle, şimdi güncelle.
Şimdi güncelle. Boşluk yapalım.
Installation Tips kurulum bildirimleri birinci eğer güvenlik programını sürücü kurulumunu engellerse, onu geçici olarak etkisizleştirmeniz gerekebilir. İkinci grafik sürücülerini güncellerken, kısa süreli siyah ekran ve program. Tanıyor. Bir eğer güvenlik programını sürücü kurulumunu engellerse, onu geçici olarak etkisizleştirmeniz gerekebilir. Z grafik sürücülerini güncellerken, kısa süreli siyah ekran ve program çökmesi olabilir. Lütfen işinizi kaydedin ve diğer programlardan çıkın.
Evet, duydunuz.
Üçüncü A sürücülerini güncellerken kısa süreli ağ bağlantı kopması olabilir. Bana tekrar hatırlatma. Tamam.
Tamam derseniz bu ekran kapanacak. Boşluk yapalım.
Driver Booster. bir. Driver Booster satır bir sütun bir bir bölü. Bilinmeyen.
Ve şimdi bekleyelim. Evet, kontrol edelim.
Tanıyor Driver Booster indiriliyor. Bir yüzde. Sürücüleri indirmek için tanımlıyor.
Tamam, escape yapalım.
Bilinmeyen.
Escape yapmamızın sebebi eklentiyi kapatmak.
Extracting file iletişim kutusu verifying file, verifying file, verifying file. Driver Booster. Extracting file iletişim kutusu verifying file, verifying file, verifying file. Driver Booster. Bilinmeyen.
Şimdi kontrol edelim.
Driver Booster. Tanıyor Driver Booster. Sonuç belge.
Insert Control Shift W yaptım. Eğer istiyorsanız bunu özelleştirebilirsiniz.
Sürücü güncellemelerini tamamlıyor. Sürücü güncellemelerini tamamlıyor. Driver Booster. Tanıyor Driver Booster. Driver Booster on iki nokta üç. Güncelleme tamamlandı. İki sürücü Driver Booster tarafından güncellendi. Güncelleme geçmişini görüntüle.
Güncelleme geçmişini görüntülemek istiyorsanız bunun üzerindeyken kontrol sağ oklarla
Sürücü Driver Booster tarafından güncellendi. Güncelleme geçmişini görüntüle.
buraya gelin ve boşluk yapın.
Bilim liste. Grup seçili değil. Liste ögesi devname Microsoft Visual C artı artı iki bin sekiz Redistributable x seksen altı Action kurulmuş.
Bakın bunu güncellemiş.
Liste ögesi devname Microsoft Visual C artı artı iki bin sekiz Redistributable x altmış dört Action kurulmuş.
Bunu da güncellemiş ve başka yok. Alt F dörtle kapatalım.
Bilinmeyen bilinmeyen. Tanıyor Driver Driver Booster on iki güncelleme tamamlandı. İki sürücü Driver Booster tarafından güncellendi. Güncelleme geçmişini görüntüle. Güncel yüz bir. Güncelle.
Evet, şu an bütün sürücülerimiz güncel. Videomuz bu kadardı. Sorular varsa yorumlar bölümüne sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.